31 yıllık bir çalışma hayatım var. Demiryolculuk ailemden gelmektedir. Benim babam da devlet demiryollarında çalıştı. Dünyada ve Türkiye'de demiryolları erkek mesleği olarak görülmesine rağmen elimden gelenin en iyisini sunmak için Türkiye'de ekonomik hayatın yüksek gelişmelerinin ancak demiryollarıyla olacağını kendime hatırlatıyorum. Demiryolcu bir kadın mühendis olarak sahada yer almaktan gurur duyuyorum.
Tüm yurda hizmet veren bir kurumun çözüm ayağında yer almak beni son derece mutlu ediyor. Bizde demir yolculuk aileden geliyor. Oğlumun da demir yolcu olmasını hayal ediyorum. Hatta size şöyle bir anımı anlatayım. Ben işe trenle gidip geliyorum. Oğlum bizden, anneannesinden, dedesinden evde tren kelimesini dinleye dinleye anneden önce tren dedi. Ülkem için çalışan bir kadın olarak desteğini hissettiğim bu kurumda yer almaktan gurur duyuyorum.
15 yıldır bu kurumda çok sevgiyle ve mutlulukla çalışıyorum. Bundan gurur duyuyorum. Çalıştığım için gurur duyuyorum. Demiryollarından gurur duyuyorum. İşimizin adı güler yüz. Tabii bunu saat gözetmeksizin mutlu bir şekilde yapmak en önemlisi. Güçlü bir annenin güçlü bir kızı olarak büyüdüm. Güçlü kadınlar olmalıyız. İdeallerinizden, hayallerinizden asla vazgeçmeyin.
TCDD Taşımacılıkta 5 yıldır gişe memuru olarak görev yapıyorum. Yolcularımıza elimden gelen en iyi hizmeti sunmaya çalışıyorum. Haliyle bu durum çok yorucu olabiliyor. Ancak bir sonraki güne en büyük motivasyonum çalışan emekçi bir kadın olarak kendi ayaklarımın üzerinde durmak ve tüm kadınlara örnek olduğumu bilmek. Demiryolcu bir kadın olarak bu ailede yer almaktan onur ve gurur duyuyorum.